Annem babam seni ilgilendirmez.
Seninle beraber gideceğiz. İlgilendiriyor.
İlgilen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Aslı Gamze'nin üzerine yürüdü ve Gamze ile kavga etme niyeti olduğu apaçık belliydi. Fakat buna Kayahan çok sert çıkış yaptı. Sen benim ablamın üzerine yürüyemezsin. Biraz terbiyeni takın, dudaklarına dolgu yapmışsın ve memelerinde silikon dedi. Aslı bu sözlere çok sinirlendi. Kimse benim giyinişime, tarzıma karışamaz. Bu benim tarzım. Beni seven böyle sevsin dedi. Ve Kayahan ise Aslı'ya el kaldırdı. Çünkü çok sinirlenmişti. Videolarda da izlediğiniz gibi Aslı artık her şeyden çok sıkılmıştı. Ve Gamze'nin onunla uğraşmasına ve bir de Kayahan'ın teyzesi geldi ve Aslı'ya olur olmadık laflar söyledi. Aslı artık her şeyden çok bunalmıştı. Hatta Kayahan'ı bile bırakma derecesine gelmişti. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.